Son dakika gelişmeler kanalından herkese merhabalar. Sizlere güzel bir gün diliyorum. Haberimizin detayından önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. TV 100 ekranlarında yayınlanan ve moderatörlüğü Ertem Şener'in yaptığı varoluş Odası spor programında ortaya karıştı. Programın yorumcularından olan Evren Turhan ile Emre Bur arasında sinirler bir kez daha gerilirken hakaretler havada uçuştu. Yorumcuların Galatasaray Rize Spor maçını yorumladıkları esnada Fatih Terim'in sarı kart gördüğü pozisyon üzerine tartışan ikili sinirlerine hakim olamadı. Evren Turhan gerizekalı bu yahu demesiyle ikili birbirine girdi. Emre Bol karşılık vererek oğlum sensin gerizekalı terbiyesizlik yapma diyerek Turhan'ın üzerine yürüdü. Evren Turhan’da ne yapacaksın diye karşılık verince stü tekrardan karıştı. Bu durumda tek temelimiz kısa sürede barışmaları olur. Bir sonraki güncel videolarda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.